Evet, herkese merhaba. Bugün değişik bir videoyla çok güzel bir ortamda sizlerle birlikteyiz.
Merhaba.
Sevgi hocamız, aile dostumuz, eşimin çok kıymetli arkadaşı. Kendisi psikolojik danışman, aynı zamanda Access Bars uygulayıcısı. Bugün bize sağ olsun o uygulamanın bir kısmını yaptı, Access uygulaması yaptı ve bununla ilgili sizlere hissettiklerimi, yaşadıklarımı ben de anlatacağım. Bu konu hakkında Sevgi Hocam da sizlere bilgiler verecek. Kuş sesleri, doğanın içerisinde çok güzel bir ortam.
Orman.
Bu da değişik bir video olsun sizlere inşallah. Faydası olsun diyelim ve Sevgi Hocamızla da bu tür çalışmaları isteyenler de olursa iletişime geçiririz. <laughs> Evet Sevgi Hocam, teşekkür ederim.
Evet.
Çok güzel, harikaydı. Şimdi Access uygulayıcısısınız. Bu konu hakkında bize bilgi verin ve ben de hissettiklerimi size anlatayım.
Tabii. Sedat Hocam, öncelikle ben de teşekkür ediyorum. Pek çok Access seansı uyguladım. Access Bar seansı uyguladım. Ama böyle kuş seslerinin içinde, ormanda, yemyeşil bir alanda ekstra güzel, verimli oldu bence. Yani ben öyle hissediyorum.
Aynen. Aynen.
Sizi biraz sonra dinleyeceğiz. Access Bars nedir diye merak edebilir arkadaşlarımız. Access Bars, Amerikalı Gary Douglas'ın kanallıkla aldığı bir şifa yöntemi, enerji masajı da diyebiliriz buna.
Hı hı.
Kafamızda 32 tane nokta var. İşte para, kontrol, şifa, bedenlerin yeniden yapılandırılması vesaire 32 tane noktaya parmaklarımızla hafifçe dokunarak yaptığımız bir enerji masajı.
Hı hı.
Orada binlerce yıl, belki atalarımızdan da gelen birikmiş elektrik yüklerimiz, travmalarımızın yükleri, bedenimizde depolanmış olan ve kendi hayata geldiğimiz andan ve yaşadığımız şu ana kadar da pek çok şey yaşıyoruz.
Evet.
Onların da yükü bizde depolanmış durumda.
Aynen.
Bunların hepsinin nötrlenmesi, o noktalara dokunarak.
Ki bunu yaşayan, canlı canlı yaşayan biri.
Evet, evet. Çok da rahatlatıcı bir şey. Genelde bu Access Bar seansını alan arkadaşlarıma sonrasında sorduğumda diyorlar ki hani çok hafiflemiş hissediyorum. Çünkü şöyle düşünelim, bir bilgisayar gibi düşünürsek kendimizi, oradaki gereksiz yüklerin hepsini sildiğinizi düşünün.
Yeni bir yazılım mı yüklüyoruz?
Artık yeni yazılım yükleniyor ama önce gereksiz olan her şeyi siliyor.
Heh.
Bu da insanda çok alan açıyor hayatında.
Resetlemek mi?
Aynen, işe yaramayan, gereksiz yere tuttuğumuz yüklerin resetlenmesi gibi.
Tamam. Tamam. Evet.
Artı Access Bar seansı alan açıyor hayatımızda. Çünkü o kadar çok gereksiz yük gidiyor ki yaşamımızdaki yeni alanlara yer açılıyor.
Hı hı.
Benim kendi hayatımda çok mucizevi dönüşümler oldu. Access Bars hayatıma çok güzel şeyler kattı. Access Bars zaten soruda kalmakla ilgili. Hani duanızı soruyla ediyorsunuz. İşte bunun için neler mümkün diyorsunuz. İşte daha sağlıklı olmam için neler mümkün?
Evet.
Daha mutlu olmam için neler mümkün?
Pozitif tarafından bakıyoruz değil mi? Hep.
Pozitif tarafından bakmak yerine soruyoruz ve bırakıyoruz. Soruyoruz ve evet, olumlu dil kullanıyoruz.
Ama sorunun pozitif olması o zaman. Olumlu.
Yani hani daha kötü olmaması için neler mümkün değil.
Tamam. Değil.
Bundan daha iyisi için neler mümkün?
Tamam.
Aynen, pozitif bir dil kullanıyoruz.
Tamam.
Gerçekten çok mucizevi güzel bir yöntem. Benim hayatımda çok güzel kapılar açtı. Çevremdeki insanlara anlattığım, uyguladığım, onların hayatındaki dönüşümlere de şahit oldum. Bunu sizinle de paylaşmak istedim ve bugüne nasipmiş. Bakalım siz ne hissediyorsunuz?
Evet. Bunu da aslında sizlerle beraber paylaşmayı da istedik. Yani bunu ben de istedim. Sevgi hocama da sordum.
Evet, evet.
Olur hocam dedi. Yani neden? Çünkü bu bir deneyim. Yani hayatımızdaki deneyimlerimizi, bildiklerimizi aslında aktarmak. Bu kanalımın en büyük amacı da zaten o. Yani spor, eğitim, gezi, işte onların yanına biraz da eğlenceyle birlikte bu tür konuları da yani bir kitabi bir kanal olsun istiyoruz.
Bütüne katkı. Evet, topluma.
Yani hepsini içinde barındırsın. 7'den 70'e herkese de faydalı olsun. Bu da bir kaynak olarak orada bulunsun istedim. Çok da güzel oldu. Çok da güzel oldu.
Şunu da <chuckles> son bir ekleme yapayım.
Şimdi sizler bana soru sorun o zaman. <laughs> Evet.
Şimdi ne işe yarar? Hani nelerde kullanabiliriz diye düşünebiliriz.
Hı.
Dikkat eksikliği, hiperaktivite, işte migren, korkularımız, takıntılarımız, bunlarla ilgili pek çok şeyde işe yarıyor bu araç.
Hı hı.
Ama şu tedavi, yani bir doktorun tedavisi yerine asla geçmiyor.
Tabii tabii tabii. Tabii. Aynen.
O öyle bir iddiamız yok. Sadece bu bir araç ama insanın hayatında o enerji dönüşümünü çok kolay ve hızlı sağlayabileceği bir araç. Ben kendi alet çantama bunu aldım ve aldığım için çok memnunum.
Hmm.
Yani pek çok öğretiyi öğreniyoruz, biliyoruz ama bu da gerçekten etkili ve güzel bir araç.
Tabii.
O yüzden özellikle deneyimlemenizi istedim ki siz de hani hayatta bu tarz şifa kaynaklarına ilgili ve açık biri olduğunuz için nasıl baktığınızı da merak ediyorum.
Tabii ki.
Siz de bakalım neler...
Sonuçta bu bir maneviyat değil midir?
Bu Access'in
Yani içimizdeki bu hani bir enerji.
enerji, evet.
Bu enerji.
Bilince erişim. Amaç zaten Access'te bilince erişim. Access bilinci desteklemek, bilincin açılması, bilince erişim ve dünyada bilince en yüksek katkıyı sağlamak.
Hı hı.
Yani biz İnsanlar olarak bilinci en yüksek seviyede yaşarsak dünyanın gelişimi nasıl olur soralım. Harika, yani çok çok iyi olur.
Tabii, doğru.
Amacı bu.
Evet.
Güzel, iyi bir araç.
Yani 3 pozitif yerine 33 pozitif. Yani iyi enerji belki daha fazla.
Belki daha fazla. Evet, evet.
Hani şunu derler mesela, evrene, etrafa pozitif enerji yayalım. Hani etrafımıza. Bu aslında bunun da bir örtüşmesi şu an baktığımızda hani pozitif enerji. Şimdi geçiyorum, merhaba diyorum. İşte kendimi, ama burada tahmin ettiğim kadarıyla kendini iyi hissetmesi insanın. O iyi hissettikten sonra o enerji yayılmaya başlıyor.
Evet, siz dengede olursanız çevrenizde de onu veriyorsunuz.
Aynen.
Aynen. Ha. Zaten Access sonsuz varlık diyor insana. Sınırlamıyor. Çünkü insan gerçekten sonsuz bir varlık. Aslında diyoruz ya pozitifte kalalım. Pozitif dediğimizde bu bir dualite. Bunun negatifi de var. Aslında biz hepsiyiz. Pozitifte biziz, negatifte biziz. Hepsi, ya bunun ötesiyiz biz. O yüzden Access ona sonsuz varlık olarak bakıyor insana. Yani aslında potansiyelimizin ne kadar büyük olduğunu, evet, o zaten amaç bu.
Büyük olduğunu bilmiyoruz aslında. <chuckles> Evet.
Senin kendi sonsuz varlığına açılman.
Aynen.
O yüzden güzel bir yöntem. Sınav kaygısıyla ilgili ya da takıntılarla ilgili, korkularla ilgili, kilo vermekle ilgili, parayla ilgili, hayatınızda pek çok alanla ilgili yaşadığınız sıkıntılarla da kullanabileceğiniz bir yöntem.
Hı. Hı hı. Evet.
Soru sorarak da bunu yapabiliyorsunuz. Sonra onu da paylaşacağım sizinle. Belki yine arkadaşlarımızla da paylaşırsınız.
Tamam. Aynen.
Sitenizde yayınlarsınız. Arkadaşlarımız görüp faydalanabilir.
Evet.
Bu anlamda gerçekten işe yarayan güzel bir teknik.
Ben teşekkür ederim. Yani bir saatti herhalde o uygulama.
Ben de.
Gerçekten şu an size, yani bunu Sevgi Hocam soracak zaten ama ve en başından çok kısa, şu an kendimi o kadar hafiflemiş, o kadar böyle hani şu an hani yudum ayçiçek yağı falan reklam olmasın ama hani böyle uçuyormuş havasında.
<laughs> Çok iyi.
Gerçekten bunu abartmıyorum. Kafamın içinde resmen hani bir ağırlığı alıp kenara atarsın vücudundaki. Resmen şunu gerçekten hissediyorum. Samimiyetle söylüyorum. En büyük şey şu an kafamın üstündeki bütün yük kenarda. Bunu yaşadım. Sizler şimdi merak ettiklerinizi sorun, ben de arkadaşlara aktarayım.
Zaten bütün böyle takıntılarınızı, daha önce böyle debelendiğiniz şeyleri falan Access seansıyla bir kenara atabiliyorsunuz. Artık sizin için sorun olmaktan çıkıyor.
Hı hı.
Hayatı çok daha hafif, çok daha enerjik yaşayabiliyorsunuz. Böyle artıları var. O yüzden herkesin hayatında bir kere, yani hiç olmazsa bir kere bu seansı deneyimlemesini ben öneriyorum. Ben kendi çevremde anneme, babama, arkadaşlarıma, yakınlarıma bunları hep yapıyorum.
Aile dostu olmanın avantajını yaşadık.
Hepsi aile <laughs> avantajı, hepsi de gerçekten kendi hayatlarındaki o farklılıkları hemen olmasa bile atıyorum bir hafta sonra bir farklılık yaşıyor.
<chuckles> Evet. Tabii.
Aa, diyor ki evet bu Access'ten sonra oldu, hatırlıyorum. İşte bir ay sonra bir açılım yaşıyor, diyor ki Ondan sonra artık bunu bu kadar takmıyorum. Mesela işte çok fazla ağlayan bir öğrencim diyor ki artık ağlayarak konuşmuyorum, kendimi kontrol edebiliyorum, kendimi daha rahat ifade edebiliyorum. Bu Access'ten sonra oldu diye.
Hı hı.
Gerçekten çok güzel tarafları var.
Teşekkür ederim. Peki şimdi mesela uygulama esnasında hani sadece kafa bölgesiyle yoğunlaşılıyor tabii ki.
Parmaklarımızı evet hafifçe dokunduruyoruz.
Parmaklar, evet, değişik noktalarda böyle işte o parmakların hafif bir dokunması arkadaşlar. Burada aynı zamanda konuşuyorsunuz da. Yani hani tamamen böyle bir iletişimsizlik hani yok diye bir şey söz konusu değil.
Hı hı.
O iletişimle birlikte hatta Sevgi Hocam mesela soruyor hissettiğiniz işte şu an inanın mesela diyelim işte 3. göz çakrası diyoruz. Hani o bölgede mesela buradaki hissiyatı yaşıyorsun. Bunu yaşıyorsun. Sanki oradan böyle bir sıcak bir akım söz konusu. Hani bir lavlar böyle akar ya, enerji işte.
Orada enerji çalışıyor. Evet, çalışıyor ve onu hissediyorsunuz, değil mi?
Evet, bunları hissettim.
Hı hı.
Ben de hani bu konuda eğer sizlerin de bir düşüncesi olursa isterseniz Sevgi Hocam'la da irtibata geçiririm.
Tabii.
Ki bakıldığı zaman herhalde Access'in yapılabilecek en güzel yerindeyiz şu an.
Kesinlikle harika bir ortamdı. Ben ilk defa bir ormanda Access seansı verdim.
Yani. Evet.
Çok güzeldi.
Çok güzel, aynen. Ve ben hani burada şu da önemli.
Teşekkür ederim.
İşte insanın dediğiniz gibi geçmişten bugüne kadar yaşadıkları, hissettikleri bu duyguyla ister istemez ne yapıyorsunuz? İşte bunları atıyorsunuz. Yani size aslında birisi yardım ediyor. Hani bir el dokunuyor orada. Şimdi bunu tabii ki bir manevi olarak yaşarsınız.
Hı hı.
İşte ibadetinizi yaparsınız, duanızı da yaparsınız.
Evet.
Bu da bunun farklı bir yöntemi.
Farklı bir yöntem.
Doğru mu?
Aynen, aynen. Bu bir araç.
Yani tabiri... Heh.
Ama etkili ve güzel bir araç.
Evet.
Ben kullandım, çok memnunum. Çevrem çok memnun.
Aynen.
İsteyen, seçen, Access'te seçim vardır. Seçim yaratır der. Seçerseniz hayatınızda bunu çekersiniz der. Seçen Access'i hayatına alabilir, deneyimleyebilir.
Evet. Bununla ilgili başka söylemek istediğiniz var mı?
Hı hı. Bence Access Bar seansını bir deneyimlesinler.
Değil. <chuckles>
Çünkü ben size bunu daha önce ne kadar anlatırsam anlatayım Sedat Hocam, şu deneyimlediğiniz kadar anlayamazdınız, değil mi?
Tabii tabii. Aynen. Evet, yani doğru söylüyorsunuz.
Deneyimlemek gerek.
Eşimle konuşuyordunuz mesela.
Evet.
İşte şöyle olur, böyle oluyor, şu oluyor. Hani onları anlatıyorsunuz, konuşuyorsunuz.
Evet. Evet.
O sohbetlerinizi duyuyordum. Ama bunu yaşamadan demek ki kimse
Evet. Şu an yani eşiniz bile Access Bars'ın ne olduğunu bu kadar iyi anlayamaz. Çünkü siz bunu deneyimlediniz iliklerinize kadar.
yok. Tabii, doğru.
Evet.
Kesinlikle. Şu önemli. İnsanlar gerçekten hissettikleri, düşündükleri gibi yaşar. Ama bunu pozitife çevirmek için daha böyle enerji hani patlaması yaşamak için belli bir takım araçların olması gerekiyor herhalde.
Hı hı.
O da bunlardan bir tanesiydi. Ben Sevgi Hocama teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim.
Eşimin çok en samimi arkadaşı, öyle diyeyim.
Evet. Ben de.
Mesleki arkadaşı sağ olsun. Bize bu anlamda hem bilgi vermiş oldu. Access uygulaması, Access Bars uygulaması.
Bars, Access Bars.
Bu konu hakkında hem bilgi verdi hem de bu uygulamayı ben yaşamış olarak size aktarıyorum. Kesinlikle de tavsiye ederim. Yolunuz bir gün bir Access uygulayıcısından, <laughs> Access Bars uygulayıcısına geçerse kapısının önünden içeri girin, yaşayın.
Evet.
Gerçekten güzeldi. Ben teşekkür ederim Sevgi Hocam.
Ben de çok teşekkür ederim. Şifa olsun.
Evet, inşallah. Teşekkür ederim. Sevgi Hocama da teşekkür ediyoruz. Bizlere bu imkanı verdiği için ve sizlere bu konu hakkında da bilgi verme imkanına sahip olduğumuz için sizlerle tanıştırmış olduk.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
O zaman ne diyoruz? Her zamanki gibi kanala üye olmak demem ben. Ben sadece şunu diyorum. Türkiye'm, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı ve mutlu kalın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Baybay.